E, tanıklar dinlendi. Uzun da bir yargılama oldu. Münakaşalar da oldu ama Sayın Mahkeme biraz deyim yerindeyse kılı kırk yararak gidiyor haklı olarak. E, epey yine tanık dinlendi. Sorular soruldu. E, artık e, dosya tekemmül etti. Yani dosyanın bilirkişiye gitmesi lazım. Çünkü dosyada mevcut bilirkişi raporları var, bilimsel mütalalar var, onlara itiraz edenler var. E, bu işin bir netleşmesi gerekiyordu. E, Sayın Mahkeme e, işte on ikiye doğru, yani e, ne oluyor, saat yirmi dört sıralarına doğru e, celseyi bitirdi. E, avukatlar son artık tutuklamayla ilgili, esasla ilgili, dosyayla ilgili savunmalarını yaptılar. Kısa bir ara verdi. E, ben biraz daha uzun olacağını düşünüyordum ama e, kısa zamanda sonuçlandırdı ve iki önemli karar verdi. Dosyayı dedi ki tekemmül etmiştir benim açımdan, bir kişiye gönderiyoruz. Ama hani nereye gönderiyor, üniversite veya kaç kişilik bir heyet, onu görme imkanı olmadı. Gecenin de ilerleyen zamanı olduğu için. Bir de on iki Temmuz'a bıraktı artık. Bu üçüncü celse bitti. Dördüncü celseye gideceğiz duruşmada. Neyin ne olduğunu anladığını tahmin ediyorum mahkemenin. Artık bu saatten sonra delil değerlendirmesi, yani deliller toplandı, taraflar deliller üzerinde konuştu, etti. Şimdi teknik uzmanlığı gerektiren konu olduğu için Ezgi Apartmanı depremde yıkıldı e, ve o depremde yıkılmasının başka etkenlerle mümkün olup olmadığının incelemesi yapılacak. E, bir üniversite belirleyecek bizce muhtemelen. E, kaç kişilik heyet olur bilmiyorum. on iki Temmuz'a yetişir mi yetişmez mi rapor, o da ayrı bir konu. E, kapsamlı bir dosya. E, dosya e, yakın zamanda bilirkişiye gönderilir. E, dosyada bir eksiklik yoksa ve sonra artık bilirkişi raporunu bekleyeceğiz. Yani bilirkişi raporu gelecek. Rapor geldikten sonra artık E, son sözler yerine geçebilecek, belki sözler söylenecek. Eğer ek rapora ihtiyaç varsa ek rapor alınacak. İtirazlar kabul edilir. Yeni bir heyet belki kurulursa yeni heyetten rapor alınacak ama e, çok uzun süreceğini zannetmiyorum davanın. E, daha sonra e, işte tarafların beyanları alınacak, diyecekleri sorulacak. Maddi hakikate ve adalete ulaşmak için elimizden geleni yapıyoruz. E, oldukça stresli geçiyor. E, kolay da değil. Yani sabah başladı işte ve e, gecenin ilerleyen saatlerine kadar devam ettiler. E, mahkemeden, gidişattan memnunuz. E, ümit ederim hakikat ortaya çıkar, adalet yerini bulur. Biz onun için çaba gösteriyoruz. E, ve elimizden gelen tüm gayreti e, bu adalete ulaşmak, maddi hakikate ulaşmak için yapıyoruz. E, artık on iki Temmuz'u bekleyeceğiz.
Yıkım kararı alınmıştır.
Yüzde seksen iki
Bu da hasarlı.
.